Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. İlk videomuzu çekiyoruz. Borsa İstanbul'la başlıyorum. Kısa bir video çekmeye çalışacağım. Borsa İstanbul'da bin iki yüz seksen altı hem Twitter'da hem de Ekotürk T V'de e, izleyenler için bunu e, tekrar hatırlatmak isterim. bin iki yüz seksen altı iz süren stopumuzdu ve buradan piyasa tepmeyi başardı. E, çok güçlü bir şekilde burada bir yüzde üçlük bir barımız var. Boğasal bir bar. Ve iki tane doji bugünkü e, kapanışla beraber oluşmuş durumda. Geçmiş kalıplara baktığımız zaman arkadaşlar, e, burada da aynı şekilde gördüğünüz gibi e, şu tarihte on, evet, on Temmuz'da da yine iz süren test edilmiş. Hatta daha kötü bir şekilde kötü bir piyasayla test edilmiş. Üzerinde kalmayı başarmış. Sonraki tepki yine dojilerle oluşup e, soldaki tepe bölgesinin hemen akabinde büyük bir düşüş yaşamışız. E, mavi boyun çizgisinin de kırılması önemli burada. Yayında da bir tarih vermiştim. Sonuçta bu mavi boyun çizgisi on on iki Aralık, on üç Aralık, işte artı iki gün, eksi iki gün şeklinde e, yukarı çıkmaya başlayacak buradaki boyun çizgisi gibi ve piyasaya diyecek ki e, yükselebiliyorsan yüksel. Yoksa e, mavi boyun çizgisi fiyatı altına aldığında e, maalesef ki şiddetli ve sert bir beş altı günlük satış görebiliriz. Bu çok önemli. Buradaki kalıp gibi iz sürenden döndükten sonra yeniden tepe bölgesinde e, çift tepe yaparak aşağı doğru düşüyoruz. Şimdiki durumumuz bu şekilde. Yine önceki tepe bölgesine doğru geliyoruz. Asıl karar, karar burada verilecek ve muhtemelen de on, on iki, on üç Aralık civarında çok önemli kararlar verilecek seanslar yaşayacağız. Diyerek Borsa İstanbul'un uzun periyodunu geçerek bu haftaki önemli seviyelerin nasıl oluştuğunu anlatmak istiyorum. Twitter'da belirtmiştim. Şurası hafta başlangıcı. Sarı çizgimiz long olunma bölgesi, yani piyasanın pozitif akıma geçiş noktası. Geçmeyi başaramadık pazartesi ve sert bir düşüşle aşağılara kadar geldik. Az önce anlattığım iz süren seviyemiz bin iki yüz seksen altıdaydı. Piyasa burada kapandı. Gap'le açıldık. Tekrar test ettik ve benim önemsediğim bölge olduğunu, bin üç yüz on dört üzerinde olumlu olduğumu e, Twitter'da belirtmiştim. Üzerine atarak bu olumlu hava e, iz sürenden dönüp de olumlu bir seyre geçtiği için de gayet düzgün bir iki günden beri seans yaşıyoruz. Tekrar burada bin üç yüz on dört seviyeleri test edilmeye çalışıldı bugün ve bin üç yüz on beşten döndük. Piyasa şimdi ortada e, testere piyasası şeklinde seyir ediyor. Fakat çok olumlu olma anlamında az önceki Borsa İstanbul'daki anlattığım grafikte de e, Kaldığımız yerden burada açıklamalarımıza devam edelim. bin üç yüz kırk üç üstünde burada piyasanın normal şartlarda bu hafta içerisinde e, yani yarınki seansta da bin üç yüz kırk üç rakamı çok önemli. bin üç yüz on dört üzerinde oluşumuz e, pozitif algılanabilir. Yeniden bin üç yüz on dört bölgesi kırılıp tekrar iz süren test edilirse bunu olumsuz olarak algılarım. bin iki yüz seksen altıyı yine önemsiyor olacağız. Piyasanın çok iyi rally yapıp önceki tepesini geçmesi anlamında da bin üç yüz kırk üç bölgesi yakın olarak takip edebileceğimiz bölge olacaktır. Birkaç tane de hisse senedine değinerek ilk videoyu kısa tutmak istiyorum. Ereğli'den başlayalım. Ereğli'de benim burada kendi sistemime göre önemsediğim şu bölgenin, yani bu turkuaz rengin üzerine çıkış. Ereğli'de bu dokuz on seviyesinden gerçekleşmişti ve yukarıdaki ilk hedefine gördüğünüz gibi dirençle karşılaştı ve buradaki çalışmasını yapıyor karar aşamasında. Bir sonraki hedefi yukarıda Ereğli'de on dört yetmişli fiyatlar diyerek Ereğli'deki iz süren stop seviyemizde yeniden bu seviyenin altında on bir on seviyesinin altında kapanış olursa Ereğli'de düzeltmelerin on otuz seviyesine kadar sürmesini beklerim. Bir de Garanti Bankası yapalım arkadaşlar. Garanti Bankası'nda da güçlenme evresi devam ediyor. Şu bu ortalamalar, e, indikatörler çok uzun vadeli olduğu için henüz daha e, aşağıya gelmiş durumda değil. Programdayken dokuz seksen üçteydi Paradigma üç. Şu anda da gelmiş olduğumuz seviye yaklaşık olarak dokuz altmış dört seviyeleri. Yani Garanti Bankası buraya çarpacak arkadaşlar. Çalışmalarına devam edecek ve ileride özellikle şu çizginin de aşağıya gelmesiyle şuradaki bu kesişme gibi, yani şu kesişmeler çok değerli. Garanti Bankası'nda bu pembenin, e, şu pembe rengin ileride zamansal olarak aşağı inip pembenin bu turkuaz renkle kesişmesi benim için çok önemli. Çünkü sonrasında iyi bir rally yaşanıyor. Garanti Bankası'nda hedefler aşırı düştüğü için çok yukarıda kaldı. Ya bence buradaki bu çalışmayı yaptıktan sonra eğer borsamız ve küresel anlamda piyasalar çok iyi olacaksa eğer yukarıda on altı elli noktasına kadar çok sert bir rally olabilir. Bunun hazırlığı yapılıyor. E, genelde sabırsız davranıyorsunuz ama buradaki bu çalışmaların oluşması çok önemli. Endeks bazında orta vadede iyimserim, kısa vade rakamlarımızı belirttik. Herkese iyi akşamlar diliyorum. İzleyenler için teşekkür ediyorum.